Telefon iyi seni çıkarttı.
Çocuk dedi ya ben şey numarayı alsınlar dedi. Yok çocuk bak getiririz abla.
Yanıyor eller. Kanser için. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş hatta. Turşu. Yağ yedim. Bu turşunun tadı şey
Şimdi Haşılı Restoran yedi tane kadının birbirinden lezzetli, hünerli kadının bir araya gelmesiyle oluşan bir restoran. yedi girişimci kadınla başladık burada. sekiz yıl önce bir A V M'de başladık biz bu işe. A V M'de otuz kadınla birlikte bir girişim kurduk. Orada kadınlar kendi ürettikleri ürünlerin satışlarını yapıyorlardı. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi bir gün bizi ziyaret etti. Ve ziyaretinde bizleri çok beğendi. Dedi ki size buralar yetmez, size güzel bir pazar yeri verelim. Bu pazar yeri açıldı ve bu pazar otuz kişiyle başladığımız sayı pazar yerinin sayesinde yüz yirmi kadına çıktı.
yüz yirmi kadınla beraber beş yıl boyunca pazar yerinde her, her pazar satış yapmaya başladık. Ayda bir, A V M'de ayda bir yapılan satış pazar yerinde haftada bir oldu ve sayı da otuzdan yüz yirmiye çıktı. Yine bir paz-, pazar yerini gezmeye gelen Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin Hanımefendi dedi ki artık siz gerçekten profesyonelleşmişsiniz. Burası da size yetmez, bir kooperatif kurmalısınız dedi. Ve bunun üzerine kooperatif kurduk ve bu Antep evinde başladık. Kooperatifin üretiminin dışında Hayatla Antep evimizde aynı zamanda hayatta Antep'in yöresel yemeklerinin tanıtımını yapıyoruz. Yöresel yemeklerinin sunumunu yapıyoruz ve tamamen kooperatif ürünleriyle, e, yapılmış, kadınların eli değmiş ürünlerle sergileme yapıyoruz. Yedi birbirinden farklı hikayeler, hayatlar. E, kooperatif başkanı olarak ben ve başkan yardımcısı Nevin Hanım. E, Nevin Hanım mesela emekli sağlıkçı, sağlıktan emekli ve biz bu işe başlamadan önce birlikte beraber çok istişarelerde bulunduk ve kadınların hayatına dokunmak istedik. E, bu yolun başından beri, e, Nevin Hanım'la birlikteyiz. Keza Hatice Hanım, e, namdeğer, e, mumbarcı Hattuç Hanım da denir. E, mumbar, evinde mumbar yapan bir hanımdı ve bizim yollarımız kesiştiğinde şimdi, e, bir iş yeri sahibi olmuş oldu. E, ve ciddi anlamda evde, evden nereye diye, e, girişimcilikle ilgili hikayesi yazılacak bir karaktere dönüştü. Zeynep Hanım yine öyle. E, daha önce sıkma gözleme yapıyordu. Sefa Hanım yine sıkma gözleme yapıyordu. Onlarla da hayatımız birleşti. Bunların çoğu ev hanımıydı. E, Demet Hanım ve Manolya Hanım da var. Bunlar da ev hanımlarıydı ve evden üretime aldığımız, evden hizmete kattığımız ve evden iş sahibi yaptığımız kadınlar oldu. Ve hepimizin kültürleri, hayatları birbirinden o kadar farklıydı ki, e, bir çatının altına geldiğimizde öyle güzel karma şeyler çıkardık ki harika bir ekip olduk. Ve biz birbirinden farklı karakterler olarak her birimiz bir güç kattığımızı düşünüyorum.
Yavaş. Tamam.
Hayatım boyunca ben e, tabii ki çalışma hayatımda insanlarla çok ilişki içerisindeydim ama e, şimdi bu işin içine girince, bu kadınlarla beraber olunca bambaşka bir dünyalara girdim. Onların hayat hikayeleriyle, onların becerileriyle, onların hani hayata bakış açılarıyla ve ne kadar e, emektar insanlar olduğunu ama bir elin uzanmasıyla beraber bu kadınların ne kadar güzel işler çıkardığını şahidi oldum. Ve ben bu yolda da bunlarla beraber olduğum için, Tuğba Başkan'la yolum kesiştiği için çok çok şanslı olduğumu hissediyorum.